Dışişleri Bakanı Davutoğlu, Suriye-Türkiye sınırındaki olaylara ilişkin açıklama yaptı.
Oradaki Türk kardeşlerimiz, Türkiye tarafındaki vatandaşlarımız hepimizin akrabadır, kardeştir.
Davutoğlu, Suriye'de emrivaki atılabilecek bazı adımlar iki taraflı bir çatışmanın çok taraflı çatışmaya dönmesine neden olur dedi.
Diğer Arap ve Türkmen kardeşlerimiz gibi burada bir ayrım söz konusu değil. Fakat emrivaki şeklinde doğabilecek bazı, atılabilecek bazı adımlar Suriye'de çok daha fazla gerilimin çıkmasına, çok fazla kan dökülmesine e, ve bir anda e, iki taraflı bir çatışmanın çok taraflı bir çatışmaya dönüşmesine sebebiyet verir. Ve bir tarafın ilan edeceği bir emrivaki, bir defakto durum, başka tarafta başka tepkiler doğurur. Herkes bu bölgelerde kendi alanını oluşturmaya kalkarsa bunun doğuracağı sıkıntılar olur. Üzerine dikkat çektiğimiz husus bu. E, nihai kertede bütün gayretimiz Suriye'nin bir an önce barışa, güvenliğe, esenliğe kavuşmasıdır. Türkiye'nin başka hiçbir niyeti yok. Hiçbir oluşumu veya hiçbir etnik ve mezhebi grubu tehdit olarak algılamayı algılamaz. Ama ilkesel olarak seçilmiş Suriye parlamentosu oluşana kadar bütün tarafların tek taraflı adım atmaktan çekinmeleri e, gerektiği konusunda ilkele, ilkesel bir tutumumuz var.